Evet değerli izleyenler, bir reklam arasından sonra tekrar karşınızdayız. E, huzur sohbetlerine devam ediyoruz. Tamer Bey, e, programın ismi Huzur Sohbeti ama gerçekten bu program daha sanki bana farklı bir huzur vermiş gibi geldi. E, belki de sadece yetimlerden bahsetmek bile insanın kalbini yumuşatıyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
E, birinci bölümden biraz bahsettik. Afrika'daki çalışmalarınızdan. E, ileriki dönemde tekrar, yani ileriki zamanda tekrar bundan konuşacağız ama öncelikle e, yetim çalışmalarınızdan şöyle biraz daha baktığımızda gerçekten birbirinden değerli güzel çalışmalarınız var. E, misyonerlik çalışması dedik. Misyonerlik çalışmaları özellikle yetimler üzerinde yoğunlaştığını e, söylemiştiniz. Sizin de misyonerler üzerinde yapmış olduğu çalışmaları izleyip, inceleyip e, yapmış olduğunuz bazı raporlar var, hazırlamış olduğunuz bazı raporlar var.
Evet.
E, sizce neden misyonerler özellikle yetimleri seçiyor?
E, çünkü yetim çocuklar, yetim psikolojisinde bu var.
Hı hı.
E, kendilerine kim el uzatmışsa, kendilerine kim yardım etmişse, kendileriyle kim ilgilenmişler, ilgilenmişse onları bir baba gibi e, görüyorlar ve onlara ve onların davalarına sahip çıkıyorlar. E, misyonerler bunu çok iyi kullanıyorlar şu anda. E, Af- Afrika özelinde yedi bin beş yüze yakın yetimhaneleri var ve bu yetimhanelerde yetiştirdikleri çocukları Avrupa'ya götürüyorlar. E, oralarda yetiştiriyorlar ve bölgede kendi inançlarını e, ve kendi e, o faaliyetlerini yürütecek insanları bunlardan e, seçiyorlar. Özellikle yetim çocuklar seçiliyor. Mesela en son Kazakistan'dan bir kardeşimiz gelmişti. üç bin yetim götürmüşler sırf sadece Amerikalılar.
Hı hı.
E, şu anda e, dünyada yaklaşık yüz kırk beş milyona yakın yetim e, olduğu zannediliyor.
Evet.
E, temel e, olarak misyonerlerin öncelikli hedefleri durumunda. Çünkü misyonerler bu faaliyetlerini bu yetim çocuklar üzerinden yapıyorlar. Daha da kötüleri var. E, bugün organ mafyası yetim çocuklar üzerinden e, dönüyor.
Evet.
Mesela en son e, Darfurlu yetimler, Çad'da yakalanan Darfurlu yetimler var. İki uçak dolusu yetim çocuk kaçırıldı. Bir uçak yakalandı. E, çoğunun organ mafyasına ve ailelere satıldığı e, tespit edildi. Ve bunların tamamı yetim.
Hı hı.
E, bugün Afrika'da e, sadece Katolik Kilisesi'nin on milyona yakın öğrencisi vardır.
Evet.
E, bu yetimhanelerde yetişen çocuklar bölgelere papaz olarak ve misyonerlik faaliyetli olarak geri gönderilir.
on milyona yakın yetim öğrencisi var.
Sadece yetim değil, öğrencisi vardır. yedi bin beş yüze yakın yetimhaneleri var e, Avrupalıların. E, Tabii Afrika'daki misyonerlik şeyleri çok yüksektir. Yani e, özellikle altmış beşteki Vatikan Konsülü'nden sonra e, iki yüz yetmiş, otuz beş senede iki yüz yetmiş beş milyon insan Hristiyanlaştırılmıştır.
Evet.
Bunlar çok büyük rakamlar.
Evet.
Ee,
Orada bir şöyle bir parantez açalım isterseniz. Ee, şöyle Avrupa'dakilere ve Hristiyanlara baktığımızda, e, misyonerlik çalışmalarını, faaliyetlerini yürütenlere baktığımızda hep bir hedefleri var. Öyle değil mi?
evet, tabii.
Yani e, bunu aynı şekilde Orta Doğu'da e, Şiilerde de görebiliyoruz. E, Hristiyanlarda da görebiliyoruz. Bir hedef oluşturuyorlar ve idarecileri, yöneticileri o hedef üzerine çalışıyorlar. Eğer o hedefleri tutturamayanlar olursa idareden düşüyorlar.
Evet.
Yani bizim neden böyle bir hedeflerimiz yok? Yani biz neden şöyle diyemiyoruz? on milyon yetime Türkiye bakacak.
Evet.
İlgilenecek on milyon yetime. Neden diyemiyoruz?
Şimdi e, Avrupa'daki, e, Afrika'daki misyonerlik faaliyetleri e, masum bir dinin, inancın e, bölgede yayılmasına yönelik bir faaliyet değildir.
Evet.
Afrika'daki misyonerlik faaliyeti Batı emperyalizminin bir mızrak ucudur.
Hı hı.
Yani misyonerlik faaliyeti genelde sadece Afrika'da değil, tüm dünyada e, emperyalizmin bir mızrak ucu olarak çalışmıştır. Türkiye'de mesela Attila İlhan'ın bu konuda e, büyük tespitleri var.
Evet.
Karl Marx'tan Jean-Paul Sartre'a kadar bütün Batılılar bunun böyle olduğunu söylüyorlar. Bunu misyonerler de söylüyor. Yani çok büyük kaynaklarla çalışıyorlar.
Evet.
Yani Dünya Kiliseler Birliği ve bu Batı e, şirketlerinin e, onlar diyorlar ki siz bizim sayemizde büyük şirketlere, siz bizim sayemizde bu bölgelere gidiyorsunuz. E, buranın maden yataklarını, insan potansiyellerini, neler yapılabileceğini bizim sayemizde e, bu bilgilere erişiyorsunuz. Bizi desteklemek zorundasınız diyorlar. Yani burada misyonerlik sadece işte masum bir dinin anlatılması şeklinden çıkıp bir misyonerlik faaliyetine, misyonerlik faaliyeti altında bir emperyalizm örgütlenmesine gitmesi problem zaten.
Evet.
Arkalarında çok büyük dünya tekel şirketleri olduğu için çok büyük de kaynakları var.
Evet.
Yaklaşık üç yüz altmış beş milyar dolar gibi yıllık bir rakamla destekleniyorlar. Bütün bu faaliyetler böyle yürütülüyor. Mesela Fransa'da öğretmen okulundan mezun olan birisi Afrika'ya gidip orada staj yapmazsa öğretmenlik belgesi alamıyor. İşte oraya gidiyor, bir İncil, yanına bir dolar, bir zenci çocuk, aç çocuk, onu verirken üç beş fotoğraf falan çekiliyor.
Evet.
Yani gelip ülkesinde öğretmen olabilmesi için bile Avrupa'da bir misyonerlik faaliyetine katılmış olması gerekli.
Hı hı.
Biz bizde böyle bir bilinç yeni yeni
Oluşuyor.
oluşuyor. Yani Osmanlı'dan sonra işte daha bu bölgelere yeni yeni gidebiliyoruz zaten.
Evet.
Yani bu bir düşünce, bir ufuk meselesi.